Erkekler için süslenmiyor kadınlar. Amaçları diğer kızlardan güzel olmak. Hiçbir kız bir erkek için güzelleşmez. Bu yorumu sadece bir kız yapar. Erkekler olmasa bacaklarınızdaki kılları bile almazsınız. Bırakın Allah aşkına ya. Ya bırak. Bak ben size diyorum ki kadınlar olmasa ben duş almam. Ki çok da almıyorum. Bu bir kız yorumudur. Biz birbirimizden daha güzel olmak için. Ya geç, başka alanlarda rekabet ederdiniz, ederdiniz. Bunu sadece bir kız söyler. Kimi yiyorsunuz ama Allah aşkına yani. Ortalık çakışma mekanına dönmüş. Tinder diye bir uygulama var, milyonlarca kullanıcısı var. Diyorsun ki biz kızlardan daha güzel olmak için güzel olmaya çalışıyoruz. Işıkcım, yani bir hareket yapardım sana da kalbin kırılmasın şimdi. Erkekler olmasa düz duvara tırmanırız abi, olmaz. Evet, Arzu nerede? Hala yok değil mi Arzu? Üç gün evvel dört erkekle tekile içiyordu. Hala haber yok. Kız yurdu argümanı. Woman. Ay. Arkadaşlar şimdi sapma olabilir. İstisna olabilir. Genel kaideyi bozmaz Allah aşkına. Üç tane kıyıda köşede kalmış örnek verip biz erkekler için güzelleşmiyoruz derseniz siktirin gidin. Yani o topuklu ayakkabı denilen bir işkence aracını diğer kızlardan daha güzel olmak için giyiyor olamazsınız. Çünkü topuklu ayakkabı ben erkeğim mınaki ayrıca dediğim doğru değil. Kızları tanımlıyorsun o zaman. Topuklu ayakkabı denilen işkence aracını erkekler olmasa hiçbir kadın giymez. Çünkü topuklu ayakkabı güzelden ziyade seksi bir şey. Ve topuklu ayakkabı diğer kadınlara seksi gelmeyeceği için hiçbir kadın topuklu ayakkabı giymez normal koşullarda. Erkekler var diye giyerler.
Bazı şeyler vardır, güzel değildir ama çekici ya da seksidir. Bazı kadınlar vardır, çok güzel değildir ama seksidir. Topuklu ayakkabı da böyle bir şey işte. Güzel bir şey değil ama seksi, çekici. İnce topukluysa herhalde. Şey özellikle. Yani herhalde şeyi kastetmiyorum. Böyle beton topuk diye bir şey var ya. İğrenç bir şey aman Allah'ım. Beton topuk mu deniliyor? Ne deniliyordu ona böyle kalın hani. Lezbiyenler de erkek için güzelleşiyor demek o zaman. Hım, anladım. Çok zorluyorsun Işık vallahi. Yani mantık sınırlarını da zorluyorsun. Bak, kabul ettin ama lezbiyenler de sevişmek istedikleri cins için güzelleşiyorlar. Yani kendi kendini çürüttün şu an. Bir lezbiyenin diğer kızlar için güzelleşmeye çalışması hetero bir kızın erkekler için güzelleşmeye çalışmasıyla aynı şey. Yani bir argümanıma sallamak için bir argüman kullanıyorsun ama o argümanın diğer argümanınla tutmuyor. Anything goes yapıyorsun. Çok sıcak, beynim eridi, ne dediğimi bilmiyorum. Yani doğru cevap bu değil. Evet, haklıymışsın Cemre diyecektim.